Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yine biraz geç kalmış bir video olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü benim içimden geçtiler bugün. Ah, hiç yardım göremiyoruz ya. Destek falan sıfır sıfır. İnsanlık ölmüş yeğenim ya. Kardeş sen de ne vurdun be? Tamam ya moruk. Sal bir beni be. Mobil verim de açık mı açık? Aa. Harit misillemesi var ya. Hmm. Lucas'ta da misilleme var. Dur bakalım. Ufak tefek takaslara girilebilir ama şu anda çok da lazım değil. Güzel. Misillemesini attı. Hata. Hadi. Çok güzel. Taşı da yedi. Buradan güzel de bir minyon kaybedecek. Kes hocam. Çok güzel oynadık. Tamam, kazandık. Tanka karşılık olarak ormancı ve A D C kestik. Daha ne olsun yahu? Yalnız ayakkabı da yok. İçeride kalamayız. Mecbur çıktık. Evet. Şurada biraz canımızın dolmasını bekleyeceğiz mi? Aa, yok ya. Oldu paşam. Oldu. Önce bunu yapacağım. Base atmıyorum artık. Atamam. Hop, şunu son vuruşunu alıyoruz. Burada bekliyoruz. Suikast modundayken zaten can yeniliyoruz. E, yenilenmemiz de geliyor. Bunu da kullanırız. Teşekkürler son vuruş için. Şunu da alalım. Sonra arkaya geçip yenilenmemizi basalım. Şimdi hocam burada bir tane saldırı itemi varken onu verme. Ben, aa, biri beni görüyor, biri beni görüyor, biri... Oo, Guinevere buradaymış. Yanlış oynadı bir de var ya. Dolaş Guinevere mi? Kardeş niye buradasın sen ya? Eskiden olsa yanındaki şey, kitle kontrol yiyince yanına sustur atıyordu ya. Hey gidi günler hey. Guinevere, Guinevere'i counterlıyordu Helcurt. Ama sonradan tabii gitti artık. İçimde kimse yok. Guinevere gidince korkusundan yapışmış oraya. Güzel. Temiz oldu arkadaşlar. Yeteneğini attı. Aa, misilleme attı. Oğlum dört seviye değilsin ki. Niye böyle bir şey yaparsın? E şimdi sen öleceksin ama. Ya da bütün altın minyonlarını kaybedeceksin. Şunu özellikle. Aa, doldurmuş canını bu arada. Aha. Minyonu bir kaybetse ya. Kaybetti sanırım. Güzel. Sanırım kaybetti. Oğlum ben de kaybediyorum. Löv. Heh. Bırak Helcurt'u şey mi? Hariti mariti. Altın minyonu var burada. Şu ayakkabıyı hemen bir yapalım da arkadaşlar.
Bu arada ne kadar çok fight döndü ama bizim de burada Harit'le koridorumuz bayağı çetin geçiyor. Çimde mi? Değil. Nerede? Bu çimde mi? Değil. Bu çimde mi? Değil. E direkt buna çökelim o zaman. Fight'a gitmiş de olabilir bu arada. Gitmişse yapacak bir şey yok. Ama gerçi ortadan kimse geçmedi. Sen gerçek paranoid misin? Yok. Çakma paranoidim. Ne diyoruz böylelere? Doğru. Yo. Yo o kim? Yo o kim? Ben paranoid böyle birini tanımıyorum ben. Ben tanımıyor. Siz Türkler nasıl söylüyor? Ben tanımıyor paranoid. Kardeş çimdesin ya. O çık işte de. Yalnız sanki yavaştan bir günü var buraya mı geliyor? Gelmiyor. Merhabalar. Ulti açıp saldırabilir. Saldırmıyor. Bu cümleden belli. Cümle değil kelime. Teşekkürler. Hatta kelime bile sayılmaz. Neyse sayılsın hadi. Aga siz beni her yerde görüp görüp duracak mısınız ya? Ama sen de onu yeme yani. Bırak adam kaçsın ondan sonra atla daha üzerine. Oo keşke taş atsaydım. Harit geldi. İlk yeteneğin bekleme süresini bekleyeceğim burada. Misillemesi de geçecek. Son direkt kafasına atlayacağız ve vuracağız. Çıkmaya çalıştı. Ama ne yazık ki dostum yeterli değil bunlar. İyi günler, iyi günler. Ben de bak paranoid olmasam hayatta bana bunu salmaz diyecektim ki zaten almış. Reis büyük resmi görmüş ya. <laughs> Kes burayı. Canavar avcısı şimdi bitiyor. Oh saldırı hızıyla burayı da hemen aldık. Az önceki fight'ta oyunu sanırım bitirdik ama pikleri sakat. Çok yüksek hasar çıkartabilecek piklere sahipler. Yine de temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Hmm. Şuraya keşke kendini göstermeseydim. Birazdan buradan birileri geçecekti. Ama şimdi geçmez artık. Geçse de. Bir mantığı yok ya kanka oynamanın oraya. O adam ölmez yani kolay kolay. Vur kaç yapıp yapıp duruyorum ya. Saldırır mı? Saldıramaz. Abi canavar avcısının acilen bitmesi lazım. Bakalım Harit bunu istiyor mu? İsteyebilir bu arada. Ha istemiyor. Tamam direkt buraya itelim o zaman. Hadi canavar avcısı sen lazımsın ya. Sen lazımsın moruk. Gece denizden sonra araya çok zaman giriyor bak. O bir tane. Bu arada altın farkını sanki kapattılar ha. üç bin.
E ben ne yaptım lan? Beni anlayan var mı? Beni anlayabilen bir... Ben bu, bu mal ne yaptı yani? Anlayabilen var mı? Maldan kastım kendim yani. Ne yaptı bu yani? Bu nasıl bir ölümdü şimdi? Ah ya Rab. Tut ellerimden tut ya Rab. Ay ay. Gidelim koridorumuza. Link, Link de bize güldü az önce. Adamı da üstümüze güldürdük. Ama Harit, senden alınacak bir intikam oluştu artık kardeş. Gel bakayım buraya. Bir kendini göstersen olmaz mı? Beni kim gördü lan? Yok ki burada. Devam etmiyor. Şimdi burayı iterim. Tamam mı? Bu Harit bence aşağı döner şimdi. Buraya itildi diye. Nereye gelir? Güzel girdik bu arada. Görüş vermedik. Arr, hadi. O benim rızkım oğlum. Rızkımı kimseye yedirir miyim lan? Kes buraya. O ne lan? Ergen misin oğlum? O nasıl bir emoji atma? Oo, kesemeyecek bu arada. Ölecek hatta. Ölmedi ama kesemedi de. En azından biri tuttu. Julian? Oo! Çok kritik, çok kritik. Çok kritik. Ben de iyi oynadım aslında ama ölmedi. Çok az canı kaldı. Neden iki ölüşümde kule altında adamları kesmek için? Yani ölmesen ne olur Osman'cığım? Niye giriyorsun ki? Yani ne gerek var? Hani ne alaka? Gerekli mi gerçekten? Bilemiyorum. Sana bir şey diyemiyorum. Oyun uzayınca göreceksin dünyanın kaç bucak olduğunu. Harcarlar bunlar bize. Harit'i kim kesecek misillemeli Harit? Kufran'ın yakalaması lazım. Aksi takdirde sıkıntı büyük. Ben atlarım, misillemeye basarsa kesemem. Hocam benim minyonumdan uzak durasın ha. Eğer ölmeye bayılmak sanmıyorsan uzak dur. Teşekkürler. Korkunç silah birazdan bitiyor. Hasar konusunu böylelikle kapatmış oluyoruz. Şaka yapıyorum. Harit sanırım gelmez buraya. Ha, burada bir kule almışım, diğer kuleyi de la. Ne ara aldım? Harit yok, çok iyi. Burada bu arada buldum şu anda Harit'i. Ver abi Atlantis'i bana. Harit. Şurayı bir alalım. Sonra tekrardan.
Hı hı. Çok kalabalıklar orada. O ne la? Oğlum Valentina benim ultimi aldı. Bana ulti attı la.
Our turret has been destroyed.
Ölecek galiba.
An ally has been slain. You have
Teşekkürler. Göz göre göre öldü bu arada. Kötü öldü.
Request double kill.
Baylar. Hayırdır? Bir kızmış gibisiniz. Aa, nasıl satıyorlar bak keseceğim diye. Bekleyin, geliyorum. Hepiniz için teker teker geleceğim.
Initiate retreat.
Merhaba. Hiç beklemiyordun değil mi buraya geleceğimi?
Good job.
Güzel. Ben çıkıyorum anti-heal. Merak etme. Orta koridordan. Buraya dokunamamışsınız bile be oğlum. Ben de öndeyiz sanıyorum. Bunlar bizi harcamışlar. Pestilimizi çıkartmışlar. Oo, manasız Harit. Esselamu aleyküm brother. Merhabalar. Ya misilleme yokken şansın dahi yok. Hocam Lord. Direkt Lord. Arkadaşlar Lord almamız lazım. Hadi canlarım benim. Siz bir Lord'a başlayın. Ben şu oyunu bir eriteyim. Şuna bak ya. Orta, aşağıyı ben açtım. Ortayı ben açtım. Üstü ben açıyorum. Ne oluyor bu oyun ya? Julian'ı beklesem daha mı iyi?
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
altmış dokuz can.
An ally has
Böyle aslında şey yani bu böyle yerlerde bizim hasar atmamız çok doğru değil. Hep söylüyorum ama biraz da ürkütücüydü yani. Hocam sanki çıksak mı be oradan? Son item ne yaparız? Yani Midas yapmak istemem. Ne yaparım onu da bilmem. Hmm. Yani direkt umutsuzluk mu koysak acaba? Yani mantıksız değil. Bir yanaşsana kardeşim. Bir adım. Oo. Çok kritik. Julian'ı yakalamazsam bir anlamı yok. Satış. Oo. Bak duvarı deldik. Çok güzel hasar. İnanılmaz hasar çıktı buradan var ya. Gel lan buraya. Gizlen bastı kaçtı adam. Vur buraya. Vur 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 vur. Temiz. Temiz.
Team destroyed.
Ne temiz? Tenis. Tenis ha. <laughs> Ben de diyorum nereden aklıma. Tenis. Tenis.
Repliği bilenler vardır ya. Kim milyoner olmak isterden bir abimiz tenisçi isimlerini sayıyordu soruda. Birini arıyordu. Tenis, tenis. Hani hangi spor dalından falandır sanırım. Tenis, tenis. Öyle bir anım bu da işte. Buraya çimden biri atlar mı la? Şu çim dolu mu? Değil. Oo, Guinevere çok kritik geliyorsun. Son item bitmeyen savaş mı yapsaydık acaba arkadaşlar ya? Hı? Ne hasar atar ki bitmeyen savaş? üç yüz elli iki mi? üç yüz elli mi geliyor? Onun için mi çıkacağım? Ulan Stalyum tırpanı bunun iki katı kadar hasar atıyor. Kafayı mı yediniz lan? Putin, Putin. Kafayı mı yedin Putin? Aa, bu arada hepsi fight'e dönmüş. E burada açıklık var. Lucas var.
Enemy has been slain.
Atlayayım mı la bir? Bir görmek istiyorum ya hasarı.
Killing spree. Double kill.
Lan! Lan! Oğlum saçmalama. İyi oyunu bitirdim ha. Güzel. Bye arkadaşlar. Kaybettiniz. Güzel. Güzel güzel. Az daha güme gidiyorduk. Lucas var ya çok güçlü. Hak ettiği değeri şu an görmüyor hala. Alın, yani Lucas'ın alındığı her maç Lucas'lar neredeyse oyun taşıyacak kadar iş yapıyorlar. Ya hepsi iyi oynuyor ya da gerçekten Lucas çok güçlü. Bronz almış. <laughs> Neyse anladınız işte siz ya. Sıkıntı ne biliyor musunuz? A D C'yi görmeye hazır mısınız? Ben helcurt oynarken hangi A D C'den korkuyorum? Doğru. Doğru. Van Van. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Oynayanı da sevmem. Oğlum yani madem ölmeyecektin niye beni bekledin? Ne değişti ki? Normalde de kesiyordum zaten dikenlerle. Boş yere bench'imiz gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu oyun yine nasıl yapsak ya? Ya ben Deniz'i seviyorum da canavar avcısının verdiği artıyı göremiyorum hocam. O yüzden şu itemi yine çıkmak istiyorum be. Umarım pişman olmayız. Çünkü çok uzun sürecek onu çıkmak. Aha pençe attı. Yalnız pençe attı da. Kardeş bir dur bakayım. Sen buradan nereye gidiyorsun? Hey, gelip benim or... Hey, ula sen kimsin?
Initiate retreat.
Wow.
Request backup. Understood.
A D C gelecek mi artık? Yani dünya umurunda değil değil mi? Ulan eşşoğlu eşek. Ula kardeş. Ula niye sizin beyniniz yok kardeşim? Niye ikinci elden direkt yine ben tilt olmak zorundayım kardeşim, kardeşim. Ha kaçırdık yeteneği de. Adam orada da dört olacak. Ih! Vurduk vallahi vurduk. O vurun vuramasaydık güme gitmiştik.
Buradan da kaçtık mı? Güzel. <laughs> Onu bir, onu bir kesseydiniz lan. Bakalım, bakalım, bakalım. Öldü mü? Evet, bizim A D C'miz ölüyor. Bizim A D C'miz ölüyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Öldü bizim A D C'miz ama bizim A D C'mizi onlar da kestiler. Güzel. Franco arada gitmiş. Küme gitmiş. Hocam şimdi Hayabusa nerede? Evet, mide geldi bile. Oo, yakalasak keser miyiz? Bu canla mı? Bu canla o adama anca yem olursun. Gerçi tek atamadıktan sonra yine yem oluruz ki Helcurt'la Hayabusa'ya ya. Az bir şey öne geçtik sanırım. Hemen bunu değerlendir. Adamsın lan. Ulan Dairot. Ulan biz adam dedik. Gelecek nesil sana atam diyecek be. Gel buraya be adam. Gel lan buraya. Eyvah. Kardeş ben şu ultiyi basayım mı? Bu ne yapıyor lan? Allah kardeş. Benle gelsenize. Aa, almış. O zaman burada. Burada, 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 burada. Koş buraya. Ada, oğlum hepsi info alıyor lan. Helal olsun. Aha. Ah be. Eyvah. Ula kardeş iyi oynadılar ha. Ula iyi oynadılar. <laughs> Kufra ne yapıyorlar? <laughs> Ulan sen hele bir doğru düzgün oyna Kufra'yı da o hareketi sonra yaparsın da. Abi bizi bu arada güzel tezgaha getirdiler ha. Sahiden çok güzel tezgaha getirdiler. Büyük sıkıntı oldu bu ya. Hiç hoş değil. İtem bitmedi değil mi o? Nasıl bitecek ki hocam bu item? Dünyanın en pahalı itemi mi bu ya? Bu niye bitmiyor ya? Helal lan. Van Van'a sola kill attı. Allah'ım beş canı kalıyor ya Rabbi. Al bunu. Güzel kardeşim. Paraya ihtiyacımız var. Paraya. Ulan hakikaten Hayabusa da hala aşağıdaymış. Yorum yapsam mı diye bir düşündüm. Hayabusa aşağıda mı acaba? Çünkü en son buralardaydı diye. O harbiden bekliyormuş lan orada. Helal olsun lan sana. Kardeş hemen senin şu ormanına girmemiz lazım. Hemen ormanına girmemiz lazım. Şunu şunu atalım. Her şeyini temizlememiz lazım. Görme la, görme la burayı. Burayı görme la, adamsın sen. Görmedi vallahi görmedi. Yardım var mı? Bence burada Hayabusa ile şimdi bir oyun çıkartabiliriz ha. Şöyle Dairot'la. Bir de, bir de koşalım, koşalım o zaman abi. Yani bir de öleyim istiyorsan hocam. Of ya. Ah be güzel kardeşim. Olmadı arkadaşlar. Ne yapalım ikinci item? Ben eski dilimi çıkayım ya. Şu avcı darbesini yapayım da. Biraz hareket hızımız falan da olsun bari. Kesebiliriz bu arada. Sen saldırsana ha.
Güzel. Zırhı da del-, delinmişti zaten. Bence kuleye direkt oynamalıyız. Açarız zaten burayı. Middekiler de bir durabilseler iyi olacak ama duramadılar. Çıkacağız mecburen. üç iki yüz One Man'ın farmı tehlike ya. Agam şu midi kesmeyek mi önce be? Hayabusa nerede? Hayabusa nerede? Helal lan. Bu arada keşke kaplumbağaya dönseydim. Aha burada. Eyvah. Kardeşim. Kardeşim yardım kardeşim. Gelir mi üzerime? Hata yapar gelirse. Geldi ama her türlü ölüyordu zaten, öldü. Çok iyi. Çok iyi adamsın. Ya ben Van Van'ı görmek dahi istemiyorum ya. Beni aşırı tilt ediyor şu çarı oynarken. Ya atlayacağım ha şimdi üzerine. Yeteneği kaçıracağım. Arada dımdızlak kalacağım. İlhamı basacak. Ulti açacak, beni kesecek. Sonra ben burada bağırıp çağıracağım. Sonra üst, üst komşum diyecek ki aa, o yazık bu kıza, bu adam herhalde sinir hastası ya. Allah sabır versin. Herkesin imtihanı farklı falan diyecekler <laughs> arkamdan, benim gıybetimi yapacaklar. Hiç istemem öyle bir şey. Şurayı keselim de. Aha. Bu arada beni görecekler. Oğlum benim bu şekilde burada önde kalmam doğru değil. Aha. Oy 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 oy. Oy. Çok iyi. Kaplumbağayı kim aldı lan? <laughs> Franco. Franco kaplumbağa alıyor hocam. Nasıl bir oyun lan bu? Ben yine ayakkabı çıkmayacağım bu arada. Ver şu itemi de. Hayabusa. Hayabusa. Gel oğlum. Gel Hayabusa. Üst kuleyi verdik bak seni keseceğiz diye. Gelmemişsin bir de Hayabusa. Verdik harbiden ya. Bugün cuma ya, her videosu gelmiyor gelmiyor. Öyle şeyler söylemeyin. Sonra üzerime oynuyorlar. Yapmayın etmeyin ya. Hayabusa'yı bir yerde yakalayamaz mıyız? Guinevere'in... Aa, antikçe Dreadnought çıkmış. Ölmez o. Diye içime çekerim seni. Bekle burada bakayım, yeteneğimiz bir tekrardan dönsün. Yukarıdan Guinevere geliyor. Çok güzel. Onu sanırım kesemezük. Yok kardeşim, ben sizle uğraşmayayım. Teşekkür ederim. Almayayım, sağ olun. Hmm, şunu keselim. Buradan direkt yukarı akarız sanırım. Anında. Aa, Hayabusa'nın red'i var lan. Koş. Run.
Lan lan lan. Olmuyor işte Osman, yapma yapma. Oha, Hayabusa gelecek arkadaşlar, bir saniye. Şunu şuraya. Bum bum bum. Hadi eyvallah. Aa, ulti atmış. Hadi. Kesiyordum bu arada. Hayır hayır hayır. Vur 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 vur. Oh, güzel. Ne çabuk ulti basılmış lan. Helal olsun ha. Hızlı tepki vermiş. Tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Atlayacak mı? <laughs> Atlasaydın be. Ha, atladı lan. Vur ultiyi de.
Your team
Hmm. Şunu bence büyü direnci yapalım. Aslında fiziksel savunma da iyi olurdu ya.
an enemy has been slain.
Vur hocam, vur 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 vur. Allah, ulti yedik. Evet. Hocam şu fokusu atın şu adama da gebersin çıkıp gidek be. Niye vurmuyorsunuz ya? Ben ne için atladım ki? Ne uğruna atladım o zaman? Yalanmış her şey.
Okay.
Gelecek o. Boom. Evet öldü. Geber. Az önce vurmadın ya Kufra'ya. Belki de vurmuşsundur bilmiyorum ama geber yine de sen olsun. Büyü direnci. Evet.
Launch attack.
Evet. Yani şu anda bir Atlantis akar gibi. Hmm. Çok sakat çarları var. Acaba bir tane kış tacı falan mı yapsam ya? Ama kitle kontrolde basılma hocam. Mesela eksiyiz yani. Ben yokum bak. Ölüyüm. Base'deyim. Lord var. Neden fight atıyorsunuz? Hani neden ya? Neden oğlum? Niye Eyşan? Niye ya? Niye ya? Allah için niye ya? Ha ciddi soruyorum ya.
Shut down.
Orada başlamamışlar lan. Ne alaka? <laughs> Orada başlamamışlar. Oo, bu da geberdi. Kardeş o adamda doğa rüzgarı var. Ben o adama girmem.
Ahead in gold.
Aha.
Our turret has been destroyed.
Geliyor mu gelmiyor.
Request backup. Okay. Our turret has
Geber. Az önceden senden intikamımı almamız lazımdı. Şu kuleyi bir açabilir miyiz? Allah de. Oy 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 oy. Paşam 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 paşam. Bana sekmesin paşam dur. Paşam benim yanıma gelme. Ulan hala benim yanıma geliyorsun ya. Allah Allah. Şuna bir tek atsam. Çok kötü oynadım değil mi? <laughs> Beni kessene Allah için beni kes gel. <laughs> Beni gel bir kes, ben bir kendime geleyim. <laughs> Böyle bir atlayış yok ya. Abi Hayabusa ölü. Hadi Lord almayalım mı? Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Allah'tan var ya Melis şeyimiz iyi oynuyor Melisa'mız. Kardeş.
Tamam. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam kardeşim. Tamam. Atlantis'ten sonra bilmiyorum ya. Aa, Melisa öldü. Eyvah. Eyvah. Şurayı hemen itip aşağı koşmamız lazım da. Gidemeyiz ki orada. Geçmiş olsun. Bunlar niye Lord almıyorlar? Oğlum Lord size bir kötülük mü yaptı? Ne etti bu Lord size? Niye siz Lord almıyorsunuz? Ama dostum sen böyle ölecek misin sürekli ya? Alakasız alakasız. Oy! Eyvah. Şunu keseyim bari. Onu kesseydim ya. Olmadı. Dyrroth A D mi kasıyor? A D de kasmıyor. Misillemesi de var. Nasıl bu kadar kolayca ölebiliyor ya? Tanklaşması lazım. Sanırım büyü hasarını çok alıyor şu an. Gerçi fiziksel savunması da yok ki. Başladılar orada. Al işte. Ne gitti ki o Lord? Çalarlar lan belki. Nereye çalıyor? Kimseye yok. Anam bizde Franco varmış la. Allah Allah, ilk defa gördüm. Merhaba, nasılsın? Hiç ulti falan atabiliyor musun acaba? O ulti şu, şurada bir üçüncü yetenek tuşu var. O tuşa basınca ulti atabiliyorsun. Rakibi kilitliyorsun böyle. Baskılıyorsun. Kanca, kanca da atabiliyormuş. Maşallah sana ya.
Initiate retreat.
Eyvah, bu da ulti yedi. En sonunda buraya gelir mi acaba?
An ally has been initiate retreat.
Bay bay. Adamsın. Hep bu hatayı yap, tamam mı? Aslan parçası seni. Hocam son item bunu vermeyeceksin. Son item sen bana ya umutsuzluk ya Midas ya ya da ne bir A yedi deniz de olabilir. Ama umutsuzluk daha iyi olur ya. Dur. İki o helal lan. Lan vallahi ne oyuncusun var ya, yemin ediyorum. Ne oyuncusun.
Initiate retreat under attack.
Ne oyuncusun. Oğlum şunu kırk olmadan kesek löv. Hadi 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 hadi.
Our inhibitor turret is under attack.
Eyvah. kırk olmadan kesemedik de. Ben niye base'e kadar gittim?
Destroyed. Our turret has been destroyed.
Adamlar bütün... Hala Lord'u kesemedik bu arada. Melisa ne yapıyor aşağıda? Neden aşağıda? Bir de öyle istiyorsan Hayabusa'ya. Tam olsun. Ne yapacağım ben? Bugün Ömer ne kasmış? Kesebilir miyim ki ya? Ha, Van Van yukarı geliyor. Van Van'da duvar rüzgarı var değil mi? Var ya. Bir de büyülü kılıç yapmış ki eyvah eyvah. Nasıl kesip? Biz bu oyunu kazanamayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya.
Şuna baksana. Oyunda kule dahi açılmamış adam akıllı ya. Orta koridor kulesi hala açılmamış. Dakika on beş. Kaybedek ya. Çok umurumda değil şahsen. Ha kazanmışız ha kaybetmişiz.
Ally has been slain. Our base is under attack.
Ee, ne anlamı kaldı işte. Oğlum düşüyor düşüyor. Çar düşüyor. Misillemesi falan varken adamın doğa rüzgarı var düşüyor. Misillemesi var düşüyor. Sonra hiçbir şey yapamıyorsun. Atladım şansımı denedim. At Q'ya bastım. O tersten basamıyorum ben yeteneğe. Oto bastım. O da gitti Guinevere'e atladı. Zıkkım var. Başka adam yok sanki orada. Van Van var. Hayabusa var. Kagura var. O gitti. Misillemesini atmamış. Guinevere ulti attı. Neydi? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.